Kimler itaat hususunda ödün vermeye müsaittir? Tabii ki kaybedecek çok şeyi olanlar. Her zaman bu böyledir. Kaybedecek çok şeyi olanlar ödün vermeye çok müsait kimselerdir. Kaybedecek şeyler olmayan kimseler, zaten kendilerini satmış olan kimseler, onların kaybedecek pek bir şeyleri olmadıklarından istikametlerinden de ödün vermeye zorlanamazlar. Bu hususta kafirler onları zorlayacak bir yol bulamamışlardır. Cenab-ı Hak insanlar içerisinde وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ, Allah'ın rızasını kazanmak hususunda kendilerini satmış kimseler vardır. Bunlar zaten hayattan vazgeçmeyi baştan göze aldıklarından, maldan vazgeçmeyi, hayatın bütün değerlerini gözlerinde sıfırladıklarından, bunlar gelecek baskıları önemsemeyeceklerinden hak hususunda istikameti sürdürmek bunlar açısından kolaydır. Ama yeryüzünün ağırlıklarına bulanmış, yeryüzünün değerlerini önemseyen, bunları dikkate alan, bunları Allah Azze ve Celle hususunda gözden çıkarmayı göze alamayan kimseler, yeryüzünün cezbedici yönüne iyiden iyiye alışmış, bunu bir tutkuya dönüştürmüş, Allah Azze ve Celle'nin ahiret vaadine bağlanamamış, o ümit ile yaşamayan kimseler, olabildiğince dünya ile iç içe olduklarından bunlar her bağışlayın höt diyenin önünde eğilmiş kimselerdir.